En güzel röportajlar Ay Kalem'le başlar. Sizler için çok güzel bir sürpriz röportaj hazırladım. İsterseniz hemen başlayalım.
Merhabalar.
Efendim birine mesaj atmak istiyorsunuz ama bir bahaneniz yok. Nasıl bir bahane uydurdunuz?
Derim lahmacun gömebilir miyim?
Diyor.
Hocam önemli.
Bir ikide. Üç değil.
Notumu aldım.
Neden?
Lahmacun gömebilir.
Neden neden?
Neden mi? Lahmacun güzeldir. Yeriz beraber.
Öyle mi? <laughs> Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim efendim. İyi akşamlar.
Birisine mesaj atmak istiyorsunuz ama bir bahaneniz yok. Nasıl bir bahane uydurdunuz?
Deden doğurmuş. Kanka iyi misin? Ne oluyor lan? He? Ee, derim ölmüşlerinin kemiklerine bir Fatih okuyalım. Gel beraber ziyaret edelim.
İstiyorsunuz ama ortada bir bahane yok. Nasıl bir bahane uydurdunuz?
La, telefonum kapandı diyebilirim. Bir yakınım vefat etti diyebilirim eğer çok önemli bir şeyse abi.
Öyle mi?
Yani bizde yalan çok.
Sen mesaj atıyorsun ama bahanen yok ortada.
Peki ne için mesaj atıyorum abi?
Hiç kimseyle görüşmüyorsun mesela. İnsanla görüşmüyorsun ya. Görüşmediğin insanla...
He, görüşmediğim insanlara nasıl giriyorum abi?
Evet.
Sana direkt söyleyeyim mi? Kanka ne yaptın diyorum. Oradan sohbeti açıyorum abi. Öyle yine kaynaşıyoruz yani.
Sen?
Ben de ne yapıyorsun canım, iyi misin falan. Önce para konusu açarım abi. <laughs> Parası varsa yazar.
Efendim birine mesaj atmak istiyorsunuz ama bahaneniz yok. Nasıl bir bahane uydururdunuz?
Aynen derdim, bir hafta önce rüyamda senin gibi biri gördüm. Çok benziyordunuz.
Vay canına.
O yüzden size yazmak istedim. Mesela bugün diyebilirim. Sokakta gördüm sizi ve taşımak istedim. Mesela nasıl desem, bugün arkadaşımın kız kardeşine benzettim. Kusura bakmayın. Tanışabilir miyiz ayağa? Bizde her türlü dümen var yani.
Teşekkür ederim.
Her türlü manayı bizde bulabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Öyle mi?
Tabii.
Cansınız.
Benim hayatımda yalan, onu da söyleyebilirim. Her türlü yalan. Yalan para olsa kredi bile çeker söylerim.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşuyorum.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Kredi çeker gene söylerim.
Abim beni arıyor. O gün para çalmışım evde. Diyor parayı sen mi çaldın? Dedim ki ben çalsın parayı, ben çalmadım. O zaman dedi ki gel eve dedi. Neyse eve gittik falan. Dedi ki oğlum ceplerimi falan arıyordu. Parayı sen mi çaldın? Dedim yok falan çalmadım. E ayağı falan da işte.
İnandım ya tamam.
O gün ben bile kendime inandım. Diyorum abi parayı ben çalmadım. O zaman sabah kalktım. Ya diyorum ki abim yine para falan şeyde kara falan çıkmış. Diyor bu parayı bu piç çaldı falan. Ya diyorum vallahi ben çalmadım. Ama parayı ben çalmışım. Ben de artık kendime inanmışım parayı ben çalmadım.
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın
Birine mesaj atmak istiyorsunuz ama bir bahaneniz yok. Nasıl bir bahane uydurdunuz?
Abi Instagram'dan video atarım ya biraz. Ya da işte bir fotoğraf atıp silerim. Sonra o ne attım deyince yanlışlıkla attım falan.
Ben böyle bir şey görmedim. Sen gördün
Birine mesaj atmak istiyorsunuz ama bahaneniz yok. Nasıl bir bahane uydurdunuz?
Eğer hoşlandığım biri ise storiesine veya Instagram'daki bir postuna falan yanıt veririm.
Öyle mi?
Aynen.
Ne söylemek isterdiniz?
İltifat ederdim yüksek ihtimalle.
Evet.
Teşekkür ederim efendim.
Rica
Nasıl bir şey uydurup mesaj atardınız?
Evet. Merhaba, nasılsın canım bugün?
O kadar.
Durumun nasıl bugün?
Hastaneye gidiyorum.
Yani <laughs> onun gibi sorular.
Teşekkür ederim efendim.
Ben
Birine mesaj atmak istiyorsunuz ama bir bahaneniz yok. Nasıl bir bahane uydurdunuz?
Öncelikle tanıdığım birisi ise ve dışarıda olduğunu biliyorsam oradan geçiyordum. Seni de görmek istediğim tarzda bir mesaj atabilirim.
Öyle mi?
Evet.
En yaratıcı cümleniz bu mu?
Aynen.
Birine mesaj atmak istiyorsunuz ama bir bahaneniz yok. Nasıl bir bahane uydurdunuz?
Nasıl bir bahane bulurdum biliyor musun? Seni rüyamda gördüm, çok kötüydün, iyi misin derdim. Herhalde öyle konuya girerdim.
Öyle mi?
Aynen. Başka bir seçenek yok ya.
Teşekkür ederim. Birine mesaj atmak istiyorsunuz ama bir bahaneniz yok. Nasıl bir bahane uydurdunuz?
Ee, paranız var mı yok mu diye sorarım. Ona göre para gönderirim.
Öyle mi?
Evet, e, arkadaşım uzak mesafede yaşıyor normalde.
Hı hı. Ona para gönderdiniz.
Ona para göndermek istiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Teşekkür ederim efendim. Ee, mesaj atmak istiyorsunuz ama ortada bir bahaneniz yok.
Evet.
Nasıl bir bahane uydurdunuz?
Evet. Bir bahane yok ama merhaba işte demek istedim. Nasılsın, iyisin, günün nasıl geçti, ne yapıyorsun?
Öyle mi?
Abdullah Hoca çok istiyor.
Ama ortada bir bahaneniz yok. Nasıl bir bahane uydurdunuz?
Geçen seni şurada bir yerde gördüm vesaire derim.
Öyle mi? Sene benzeten birisini de gördüm.
Aynen.
Teşekkür ederim. İstiyorsunuz ama ortada bir bahane yok. Nasıl bir bahane uydururdunuz?
Kapısına giderim abi.
Kapısına giderdiniz.
Kapısına.
Ne derdiniz?
Özledim derdim abi.
Özledin mi? Teşekkür ederim efendim. Birine mesaj atmak istiyorsunuz ama bir bahaneniz yok.
Tamam.
Nasıl bir bahane uydururdunuz?
Ya rastgele sorular sorardım. T-Rex'ler buz hokeyi oynayabilir mi? Penguenler uçabilir mi? Ya o tarz şeyler yani.
Birisine mesaj atmak istiyorsunuz ama ortada bir bahane yok. Nasıl bir bahane uydururdunuz?
Nasıl bir bahane buldur, bulabilirim ki? Hiç aklıma gelmiyor hiçbir şey. Nasıl bir şey bulabilirim?
Limon atabilirsin.
Yatabilirim?
Limon.
Şey diyebilirim, aa ben seni geçen gün gördüm diye.
Öyle mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Birine mesaj atmak istiyorsunuz ama ortada bir bahane yok. Nasıl bir bahane uydururdunuz?
Şarjım bitti derim.
Lazım bitti.
Aynen.
Teşekkür istiyorsunuz ama bir bahaneniz yok. Nasıl bir bahane uydururdunuz?
Öncelikle nasılsınız diye bir sormak lazım değil mi?
Evet. O şart zaten.
Evet. Sonra Ondan sonrası zaten karşılığını gelirse ondan sonrasına devam edersiniz.
Başka? Atmak istiyorsunuz ama ortada bir bahane yok. Nasıl bir mesaj atardınız?
Yani en klişesi seni rüyamda gördümdür herhalde. Ama ben yapar mıydım, yapmazdım.
Öyle mi? Birine mesaj atmak istiyorsunuz ama bir bahaneniz yok. Nasıl bir bahane uydururdunuz?
Storiesine cevap verirdim. Burası neresi ya da işte nerede, ne yapıyorsun gibisinden.
Öyle mi?
Nasıl geçiyor tatiliniz falan. Öyle. Tatil yani.
Mesaj atmak istiyorsunuz ama bir bahaneniz yok. Nasıl bir bahane uydurdunuz?
Evinde bu çay bardağından var mı?
Öyle mi?
Evet abi.
Harikasınız. Efendim siz?
Abi ben direkt yazarım ya. Çok güzelsiniz hanımefendi derdim abi.
Öyle mi?
Ben yazmazdım abi. Karım var benim.
Öyle mi? Efendim siz?
Abi müsait değilim yazar geçerim ya. Ne uğraşacağım onlarla.
Abi sen mesaj
Mesaj atmak istiyorsunuz ama ortada bir bahaneniz yok. Nasıl bir bahane uydurdunuz?
Yani ben de e, arkadaşımın dediği gibi ararım. Hani e, seni merak ettim işte nerelerdesin ya da işte e, başına bir iş mi geldi diye e, cümleler kullanırım.
Öyle mi?
Konuşuruz o şekilde.
Devam eder diyorsunuz.
Aynen.
Mesaj atmak istiyorsunuz. Ee, ama ortada bir bahaneniz yok. Nasıl bir bahane uydururdunuz?
Ben direkt selam yazardım hocam.
Selam.
Aynen.
En yaratıcı- Öyle mi?
Dümene falan gerek yok. Aynen.
Şimdi mesaj atmak istiyorsunuz ama ortada bir bahane yok. Nasıl bir bahane uydururdunuz?
Numarası bende var mı?
Var.
Ee, rehberdeyken yanlışlıkla ona tıklamışım, onu aramışım.
Öyle mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Birine mesaj atmak istiyorsunuz ama bir bahaneniz yok. Nasıl bir bahane uydurdunuz?
Hayatım rüyamda seni gördüm de iyi misin?
Öyle mi?
Mesaj atardım. Sen nereye atardın?
Ben de. Günün nasıl geçiyor, nasılsın diye mesaj atardım.
Öyle mi?
Evet.
Mesaj atmak istiyorsunuz ama ortada bir bahaneniz yok. Nasıl bir bahane uydurup mesaj atardınız?
Dediğim gibi her zaman merhabayla başlar. Cümleler her zaman merhabayla başlar. Nasılsın ifadesini kullanırım.
Öyle mi?
Ee, veyahut da şöyle biz halk olarak şöyle bir şeyimiz vardır. Ya bugün seni rüyamda gördüm, merak ettim.
Öyle mi?
Nasılsın?
Harikasınız.
İyi misin? Ya böyle kullanırız cümleyi, böyle başlarız.
Teşekkür ederim efendim.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz yorum atmayı, fikirlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.